Mobilya sektörü en çok göze hitap eden sektörlerden biri ama mobilya seçimi bir evi rezil de bezir de edebilir diyoruz ve bir özel adrese gidiyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya Alanya'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Hare Mobilya Aksesuar'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Hasan Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Hasan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, sağ olun sizler.
Teşekkürler, sağ olun. Bizler deyiz efendim. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim, sağ olun sizler de.
Çok sağ olun. Hasan Bey, ben röportajımı öncelikle sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Buradaki yapmış olduğumuz faaliyetlerden bahsetmeden önce.
Tabii.
Hasan Bey kimdir efendim? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Biz atadan bu yana kereste ağaç işleriyle uğraşırdık. Bir senedir ben bu işi sektörün içine girmeye başladım. Ankara kaynaklı çalışmaktayız ve çalışmamızı da zaten kereste üzerinden, ham maddesi üzerinden devam etmekteyiz. Abimiz, biraderimiz aynı işi keresteyi sürdürmekte, ben de mobilya üzerinden devam ediyorum.
Aslında baba mesleği yani.
Tabii, ata mesleği, dede mesleği aslında.
Dede mesleği.
Tabii.
Üçüncü kuşaksınız o zaman siz.
Hı, tabii.
Şu an bayrak devir teslim böyle devam ediyor.
İnşallah. Biz sürdürmeye devam edeceğiz inşallah.
Evet. Sektördeki bir açıklığı da giderdiniz. Farklı alışılagelmişsiniz. Bir konsept yapmışsınız aslında Alanya'da.
Tabii, özellikle şöyle aksesuar üzerine biz birazcık daha çalışmaktayız. Genelde evdeki eşyaları tamamlayıcı bir ürün olarak sattığımız ürünlerimiz var. Ve bunda hep genelde ahşap destekliyiz. Çünkü plastik ya da metal kısa süreli, kısa vadeli kullanılan eşyalar. Ahşap her zaman geçerliliğini koruyan bir üründür.
Evet, neler var peki ürün gruplarımızda sıralamak gerekirse?
Ürün gruplarımızda şöyle söyleyeyim, yüzlerce çeşidimiz mevcut işin aslı. Pufundan tutun, zigon sehpasına, orta sehpasına, dresuarlarına, çiçekliklerine, gazeteliklerine, yani fiskoslarına, askılıklarına, ya birçok şeyimiz var. Ve düşündüğünüz mesela tasarladığınız bir ürünü bizim kendimiz istediğimiz şekilde yapıp size teslim edebiliyoruz.
Ya biz ne istiyorsak siz bunu yapabiliyorsunuz.
Tabii tabii aksesuar konusunda. Deyin ki bana oymalı, oymasız, renkli ya da döşemesi şu olsun dediğiniz takdirde ben hepsini yapabilirim.
Yani arz talep meselesi aslında.
Tamamen o şekilde.
Evet ama biz de arz talep meselesi dedik ama tüketici olarak bazen bilinçsiz yaklaşıyoruz. Hani uygun fiyat politikası düşünüyoruz. Bu bizde bir algı.
Evet.
Maalesef ki. Bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor bu konuda? Sizin görüşleriniz neler?
Şöyle söyleyeyim, benim zaten ürünlerime dikkat ettiyseniz ham bilerek getiriyorum ki boyanmadan önceki halini insanların görmesi lazım. Ve ne sattığımın kalitesini görmesi lazım. Benim sattığım ürünlerin hepsinde işçilik mevcut.
Yani hepsi el emeği aslında, göz nuru.
El emeği. Tabii fabrikasyon ürün satmıyoruz.
Evet.
Kesinlikle.
Kesinlikle ama hizmet sektörü zordur.
Hı hı.
Sizin de mutlaka kriterleriniz vardır. Hani hizmet verirken burada nelere dikkat ediyoruz?
Güler yüz, kalite, güven.
Ve güven. Ya aslında şunu söyleyebiliriz. Önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz.
Kesinlikle. Yani
Ya siz de bir yere bir hizmet almaya gidiyorsunuz, değil mi? Ne bekliyorsanız onu uyguluyorsunuz.
aynen öyle. Yani gelen müşterilerimizi bizim mutlu etmemiz lazım. Aynı şekilde geldiklerinde isteklerini karşılamamız lazım. Aynı şekilde bu evlerine gittiklerinde ya da iş yerlerine giden malzemelerimizde kaliteyi göstermemiz lazım. Ya bunların hepsi bir araya geldiğinde zaten insanların mutlu olabileceğini düşündüğümüzü yani hedefliyoruz.
Evet, onların mutluluğu sizi mutlu ediyor.
Kesinlikle bizim yüzümüzün kızarmaması gerekiyor yaptığımız işten.
Dürüstlük değil mi yani?
Kesinlikle.
Belki
Yani yaptığımız işin her zaman arkasındayız ve garantisi biziz. Yani
ya olabilir, kul yapısı bir hata da olsa burada olabiliyor.
kesinlikle ben dediler ki yaptık bir iş. Sonuç olarak bu insanın yaptığı bir üründür. Hata var. Bu dedik ki bu hatada herhangi bir sıkıntımız varsa biz tekrar telafisini yapar, size tekrardan teslim ederiz. Ya bizim de amacımız bu. Zaten bunu yaptık, alın kullanın. Ya da ne bileyim elimizden gelen bu demiyoruz. Daha iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Hani
Bir de herkes kendi bildiği işi yapmalı. Böyle bir gerçek var.
kesinlikle. Tabii.
Sektördeki son dönemlerdeki sıkıntılardan bir tanesi de bu sanırım.
Tabii. Ata mesleği olduğu için ahşap, ahşabın içinden geliyoruz ve ahşabı benim size tamamen yani sunmam gerekiyor. Ve gerçekten de ahşapla iç içe olabilmek için de ahşabı tanımak gerekiyor. Benim bunu size anlatmam için ve ahşabı gösterebilmem için ta ahşabın doğuşundan bugüne gelişini göstermem lazım.
Ya bunu da çıraklık yaparak öğrenebilirsiniz.
Kesinlikle.
Hani deriz yani biz buradan da ayrıca babaya da selamlarımızı gönderelim.
<laughs> Evet.
Ona destekleri, emekleri üstadın çok büyüktür diyelim.
Evet. Aynen öyle.
Hedeflere ulaşabildik mi? Daha yeniyiz, bir yıl olduk.
Evet.
Belki çiçeği burnundayız ama istediğiniz yerde misiniz?
Aynen. Allah'ımıza binlerce kez şükürler olsun. Ben bir sene içerisinde çok büyük yol kat ettiğimi düşünüyorum. Ve babama, atalarıma gerçekten de en büyük destek olan zaten babamdır. Çok teşekkür ediyorum. Allah başımızdan eksikliğini göstermesin.
Amin. Amin.
Gerçekten de o olmasaydı biz hiçbir şekilde bir lokma ekmek belki yiyemezdik.
Evet, işte bu vefa da çok önemli bir şey diyelim.
Evet, evet.
Biz bu yolda başarılar dilerim. Belki Hasan Bey olarak şubeleşmiş olarak da verebiliriz. Neden olmasın aslında?
İnşallah. Yani niyetimiz var o yönde.
Tabii zamanla olabilecek şeyler.
Aynen öyle.
Kaliteden de taviz vermemek gerekiyor. Biz o zaman buraya herkesi davet edelim. Bu aile yerine davet edelim.
İnşallah.
Alanya halkını, Antalya'yı, özellikle Alanya turistik bir bölge.
İnşallah. Hı hı. Hı
Birçok da ziyaretçi var yurt dışından, yurt içinden. Herkesi buraya davet edelim o zaman.
Evet. İnşallah herkesi bekleriz.
Çok sağ olun efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Çok sağ olun, saygılar.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Antalya Alanya'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Hare Mobilya Aksesuar'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.